Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde vlog çekiyoruz. Bunu yeni öğrendim. Neyse hadi başlayalım. Bu benim eşek kardeşim. Benimle hiç video istemez. Ama kendisi totişe sıkışınca ister. Vay be, osuruk suya bak, benim kalemlerimi alıyor. Bu arada arkadaşlar, burada benim bisikletimi göstereyim. Burası çok yankı yapıyor. Bakın bakın. Bu benim bisiklet, bu da kardeşimin. Bak be, şu proları görüyor musunuz? Anam çok ses etti ya. Neyse hadi gidelim. Bu arada size evinin içini göstereyim. Burası bizim muftek. Muftek burası bizim. Burası da bizim salon. Burası da oturma odası. Babuş hmm, televizyon izliyor. Bakın burası da ablamın yatak odası. Evet. Ve geldik oraya. Annem tam da dostu. Bakın. Bende bir çıkma özelliği var biliyorsanız. Bakın. Beni görüyor musunuz? Bulmuyor orada. Ben her yere düştüm ya. Neyse. Uçağım. Hmm. Gene ha, uçuyor burada doğru. Şimdi uçuyor. <laughs> Neyse hadi. Zıngı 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 zıngı. Dur lan patlama. Ha, tamam. O bu küçük kulu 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 lu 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 lu. Hashink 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 hashink. Konuş. Bu arada arkadaşlar ne yiyeceğiz? Naneli sakışingo yiyeceğiz.
Durun lan. Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Öyle bir acılı ki. Dilim ne olacak? Rahmetli olacak. Tamam. Allahümme. Ah, boğazım titreşiyor sanki. Görüyorsanız bu evde bir kelebek var. Bakın o kelebek, minicik kelebeği ne yapacağım? Piçiu. Ulan lan akıllı gel lan. Öldüydüm bu arada. Bunu görüyor musunuz? Hadi. Atlıyoruz. Dilim yanıyor. Ah. Oh. Allah'tan ikide bir naneli diş fırçalamamışım dişimi. Yapsaydım şu anda olmuştum. Ah. Allah. Dur su içelim. Anam duramıyorum. Anam su içinde soğuklaşıyor lan. Ah. Eğer bunu ben yutarsam yüz bin like atıyorsunuz. Hatta abone bile. Oldum. Olun. Yedim onu. Hı hı. Ha, vallahi yedim. Hı? Vallahi yedim. Ah. Ah. Kardeş, dedim tutuşlu kakalı kötü boklu kardeşimin oyuncakı. Bakın arkadaşlar ne yapacağım şimdi. <laughs>
Ne? Benim kadar yakışıklı olması lazım. Kes tamam. Aa, lan sana ne pek yakıştı? Aa, lan bana da yakışıyor. Bana daha çok yakışıyor. Yalnız bizim küpeler. Lan sen sen.
Eşek benimle niye hiç vlog çekmiyor?
Hayırdır? Kes tamamı kes. Ha, hedef var. Nasıl tutturayım ben onu ya?
Ha bu eşek telefonla oynayacağına.
Şöyle bir şey mi oluyor? Oğlum ben nereden bileyim? Hayatımda hiç sakalım bıyığım olmadı ki. Oranını moranını nereden bileyim ben? Oğlum bunu berberler nasıl yapıyor?
Bu çocuk böyle.
Hiç kes tamamı gitsin ya, biz böyle iyiyiz. Ya ama hayır bir anlamadım ben ya.
Eşeklik yapıyor.
Ben ne anlarım sakal bıyık kesmek.
Çok şerefsizdir bu.
Hani paran yoktu, nasıl aldın sen o makineyi?
Çok kolay anlatayım. Abi annemi kaybettim de annemle babamı.
Oğlum biz ne yapacağız lan evde başka? Dur lan buradan atlayacağım. yüz bin abonenizi alırım ama.
İşte uykusuz on bir gün geçirirse olacaklar.
Pıt.
bin dokuz yüz altmış dörtte on yedi yaşındaki Randy Gardner tam iki yüz altmış dört saat boyunca uyumadı.
Pıt.
İlk yirmi dört saatte refleksleri yavaşladı.
Pıt. Anam ölüyorum.
Üçüncü günde kalbi hızlandı ve bağışıklığı çökmeye başladı. Beşinci günde çok hasar gördü.
Esçuk çık bakalım.
Yedinci günde beyin hücreleri yok olmaya başladı.
Çık çık.
Dokuzuncu gün nerede olduğunu bile
What?
Sakın onları yere atmayın. Nereye atalım Mehmet? Bunlar çöp değil mi? Ne çöpü be? Bunlar hala yenir. Ya öyle değil ya. Ben bunlarla muhteşem bir Türk lokumu yapacağım. Çöplerden lokum mu yapılır Mehmet? Paran yoksa söyle.
Ne diyorum?
Sana da portakal alalım. Siz dalga geçin bakalım. Yapınca görürsünüz. Arkadaşlar ben beni Türkiye'den izleyen takipçilerimi çok seviyorum. Bugün de sizler için gerçek
Bu arada arkadaşlar bir baktım bir Berat arkadaşımız bizden dışarıda vlog şeyini aynısını yapmış. He valla. Neden böyle yapıyor? Neden? Neden böyle? Bu çocuk neden böyle? Yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin deprem, deprem, deprem oluyor. Yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin deprem, deprem. Neyse arkadaşlar hadi birazcık gezecek.
Bundan sonra sana Jessica diyeceğim. Hayır, ben kaynatmayalım.
Neyse arkadaşlar bak bu benim Türk yaptım. Bu da gözleri minicik olan, hatta Filistin bile. Bunun da gözleri var. Bir de Azerbaycan diyorum. Azerbaycan'da yapmam için o yüz bin abone. Hadi neyse arkadaşlar bitmiştir.